Peki az önce Barış Alper Yılmaz ve Semih Kılıçsoy demiştin. Bu, bu sezonun gerçekten öne çıkan oyuncularından biri.
Evet.
Son hafta performansı biraz tabii konuşuldu ama orada biraz daha derbi tecrübesi üzerinden de değerlendirildi.
Bölge, bölgesi de tabii biraz.
Oradaki biraz o biraz o hepsi konuşuldu. Bir maçla elbette ki Semih Kılıçsoy'u değerlendirmemek lazım. Tabii ki Ay Yıldızlı forma için gün sayıyor. Bu da çok normal.
Evet. Beşiktaş formasını tırnaklarıyla söküp aldı. Milli takım serüveni de öyle gidecek. Yani Montella'nın bu konuda forma adaleti zaten var. Yani Semih'i almayacaksın da kimi alacaksın derler. Bu bir tercih değil artık. Bir zorunluluğa döndü yani. Semih Kılıçsoy on sekiz yaşında. Fiziği yaşıyla ters orantılı. Çok güçlü bir fiziği var. İkinci ayağı olan sol ayağını üzerine çok çalışıyor. Feyyaz Hoca ile konuştuk bunu. Türk futbol tarihinin en büyük golcülerinden biri. Bizim yorumumuz biraz havada kalır ama Feyyaz Uçar <laughs> der ki böyle böyle.
Estağfurullah.
Hoca doğru bir şey yapıyor. İyi yönleri kenarda duruyor diyor. Noksan yönleri üzerinde diyor. Onun yükleniyoruz diyor mesela. Samet Hoca ile konuştum bunu. Semih'e sade saha için değil, saha dışında da çok ciddi bir yatırım yapıyor Beşiktaş şu anda. Çok ciddi eğitimler alıyor. Semih takımdan ayrı bireysel olarak çok çalışıyor. Çok büyük bir potansiyel geliyor Türk futbolunda. Uluslararası arenada bunu görmemiz çok daha iyi olacak. Hem hazırlık maçlarında hem Avrupa Şampiyonası'nda. Semih'le ilgili.
Şampiyonaya da az kaldı.
Şimdi maşallah yaş grubu yirmi civarı, on dokuz, yirmi, yirmi bir, dört tane beş tane oyuncumuz var. Beklentimiz de çok büyük ve bu oyuncu grubunun hepsi Montella'nın oynattığı oyuna çok uygun isimler. O yüzden gerçekten heyecanla da bekliyoruz ama maşallah diyelim hepsine oyuncularımızın.
İnşallah.
Mesela Ferdi Kadıoğlu ile ilgili söylüyoruz ya, Kadıköy'e isimler geliyor. Böyle scoutlar. Onlar böyle hani <laughs> kasketi takar, fuları takar izler. Özellikle İskoç scoutlar vardır. Semih de öyle. Dört tane beş tane kulübün çok ciddi radarında. Beşiktaş'a temas edenler var. Menajerler aracılığıyla soranlar var. İyi rakamlar önerenler var. Hikaye çok güzel bir yere gidiyor bence Semih açısından.
Siyah beyazlı yıldıza, Profesyonel Disiplin Kurulu'ndan ceza geldi. Sarı Kırmızılılar ile oynanan derbide, kırmızı kart gören Omar Colley'e bir maç ceza verildi. Gambiyalı savunma oyuncusu, derbinin doksanıncı dakikasında, Barış Alper Yılmaz'a kayarak yaptığı müdahale sonrasında, ilk olarak sarı kart görmüş, ancak V A R uyarısı sonrası, pozisyonu monitörden izleyen maçın hakemi Halil Umut Meler, sarı kartı iptal ederek, kırmızı kartını göstermişti. Beşiktaş yönetimi, gelecek sezon şampiyonluğa oynayacak bir yapılanma için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Siyah beyazlılar bu doğrultuda, Almanya Bundesliga'da şampiyonluk mücadelesi veren Bayer Leverkusen'in, Futbol A takım direktör yardımcısı Devin Özek ile, sportif direktörlüğü için, bir görüşme gerçekleştirdi. Fakat Özek, Leverkusen'de lig şampiyonluğu için, Kartal'ın teklifini kabul etmeyerek, teşekkür etti. Bayer Leverkusen Spor Genel Müdürü Simon Rolfes'in yardımcılığını da üstlenen, yirmi sekiz yaşındaki Özek, şimdilik bu teklife teşekkür etmiş durumda. Devin Özek'in bu kararı almasında ise, Alman ekibi Leverkusen ile Bundesliga'da şampiyonluğa ulaştıktan sonra, UEFA Şampiyonlar Ligi deneyimi yaşama isteğinin etkili olduğu belirtildi. Ancak Alman ekibinin, sezon sonu elde edeceği dereceye göre, irtibatın kesilmemesi yönünde, Beşiktaş yönetimi bekleme kararı aldı.
Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında, evinde sarı kırmızılılara mağlup olan siyah beyazlılar, averajda kırk altı puanla dördüncü sırada yer alıyor. Şampiyonluk hesaplarını, gelecek sezon için yapan Kara Kartal, Avrupa hedefine ulaşabilmek için de, hem Türkiye Kupası'nı kazanmayı, hem de ligi, üçüncü bitirme hedefinde. Böyle bir sonuç, Beşiktaş'ı sevindiriyor. Bu hesabın, böyle sonuçlanma ihtimali, Portekizli hocayı umutlandırıyor. Siyah beyazlılar, ligde kalan on karşılaşmanın, sekizini İstanbul'da oynayacak. Ayrıca söz konusu maçların beşi de, Tüpraş Stadyumunda yapılacak. Kartal, yirmi dokuzuncu haftada Gaziantepspor'a konuk olurken, daha sonra sırasıyla, evinde Antalyaspor ve deplasmanda Başakşehir ile mücadele edecek. Beşiktaş, bu maçların ardından, üst üste iki hafta, Samsunspor ve Ankaragücü'nü ağırladıktan sonra, otuz dördüncü haftada, deplasmanda Fenerbahçe derbisine çıkacak. Siyah beyazlılar, otuz beşinci haftada, Rizespor ile evinde oynadıktan sonra, Alanya'ya gidecek. Beşiktaş, sezonun son iki maçında ise, Hatayspor ile evinde, Kasımpaşa'yla da deplasmanda oynayacak. Beşiktaş'ta yönetim, teknik direktör Fernando Santos'un raporu doğrultusunda, yeni bir kadro planlaması için çalışmalara başladı. Yeni sezonda iddialı bir kadroyla hedef, şampiyonluk. Büyük bir operasyona hazırlanan ve kiralık oyuncularla birlikte on yedi yabancısı bulunan Kartal, dokuz yabancı futbolcusuyla yollarını ayıracak. Gündemdeki isimler ise şöyle: Vincent Aboubakar. Bu sezon taraftar, yönetim ve teknik heyette yıldızı bir türlü barışmayan Kamerunlu forvetin sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında biterken, güncel piyasa değeri altı milyon euro. Rachid Ghezzal. Takımda dördüncü sezonunu geçiren ve uzun süren sakatlıklar nedeniyle, yeteri kadar verimli olamadı. Eski günlerinden çok uzak olan Cezayirli Yıldız'ın, sezon sonunda sözleşmesi biterken, bir yıllık opsiyonu kullanılmayacak. Ante Rebic. Sezon başında, kadroya bedelsiz olarak katılan ve iki yıllık sözleşme imzalanan tecrübeli futbolcu, bekleneni veremedi. Sırp oyuncunun, güncel piyasa değeri dört nokta iki milyon euro. Daniel Amartey. Sezon başında takıma katılan ve performansı beğenilmeyen isimlerden birisi. iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Ganalı futbolcunun güncel piyasa değeri sekiz nokta beş milyon euro. Jackson Muleka. Geçtiğimiz sezon başında transfer edilen, Demokratik Kongolu forvetten de, istenilen verim alınamadı. iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan yirmi dört yaşındaki futbolcunun piyasa değeri dört nokta iki milyon euro. Ajdin Hasic. Büyük umutlarla gelen, Bosnalı genç futbolcu, Sarajevo'da kiralık oynuyor. iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunan oyuncunun, güncel piyasa değeri sekiz yüz bin euro. Valentin Rosier, Beşiktaş'a geldikten sonra kazanılan şampiyonluklarda başrol oynayan Rosier, son dönemde yaşanan olaylarla gözden düştü ve kadro dışı bırakıldı. Devre arasında da, Fransız ekibin ise kiralandı. iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunan sağ bekin, güncel piyasa değeri beş milyon euro.
Jean Onana. Sezon başında Lens'ten dört milyon euro karşılığında transfer edilen orta saha Onana, hem bonservisi, hem de performansıyla eleştirilerin hedefi olmuş ve devre arasında dört nokta beş milyon euro satın alma opsiyonuyla, Fransız ekibi Marsilya'ya kiralandı. iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan yirmi dört yaşındaki oyuncunun, güncel piyasa değeri ise, üç nokta yedi milyon euro. Francisco Montero. Beşiktaş'ta kiralık geçirdiği sezonun ardından yedi yüz elli bin euro karşılığında bonservisi alınan Montero, iki sezondur Avrupa'da kiralık oynuyor. Siyah beyazlılarla sözleşmesi sona erecek olan İspanyol stoperin güncel piyasa değeri bir nokta iki milyon euro. Beşiktaş'ın, bu futbolcularla yolunu ayırdıktan sonra, dört yabancı futbolcu transferi yapacağı ve iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda, on iki yabancıyla yola devam edeceği bildirildi. Yeni sezonda, Süper Lig'de kulüpler, kadrolarında on iki yabancı bulundurabilecek. İlk on birde ise yabancı sınırlaması olmayacak. Galatasaray karşılaşmasında, siyah-beyazlı takımın en etkili oyuncusu Rashica'ydı. Sağ kanattan öyle toplar getirip ortaladı ama, Cenk ve Semih, bu topları değerlendiremedi. Semih, ilk yarıda sıkı markajdan kurtulamadı. İkinci yarıda Kartal baskısını artırınca, Semih de etkili olmaya başladı. Muçi, geldiği günden beri, rakip kaleleri şut bombardımanına tutarken, derbide ilk kez, çok az şut atabildi. Çünkü Torreira ve Kerem Demirbay, Muçi'nin topla buluşmasına engel olup, şut koridorlarını kapattı. Savunmada da Nelson, yine çok etkili bir isimdi. Teknik direktör Fernando Santos, Cenk'i oyundan çıkarıp, Aboubakar'ı sahaya sürmekte çok geç kaldı. İkinci yarıya Kamerunlu golcü ile başlayabilirdi. Santos, Aboubakar ve Muleka'yı oyuna almak için, yetmiş sekiz dakika bekledi.